Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beril. Bugün sizlerle bir soru cevap duyuru videosu çekiyorum. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak soru cevap videosunu eğer bugün çok soru gelirse bugün çekerim. Eğer yarına kadar çok soru gelirse yarın da çekebilirim. Yani cumartesiye kadar çekeceğim. Çünkü cumartesi günü çekiliş videosunu çekeceğim. Cumartesi veya pazar günü çekilişi çekiyorum. Çünkü gerçekten 3 kişi katılmış. Hani ben bunları bazılarını da dahil edeceğim. Katılıyorum, hani öbür güne katılıyorum yazanları da dahil edebilirim. Bilmiyorum. Hani eğer kara kara çekiliş ne zaman olacak diye düşünüyorsanız çekilişi de açıklayayım dedim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Altta bana soracağınız soruları yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Beril Dom. Bay bay.